Deniz'in en sevdiği şeyler hayvanlar. Deniz oyuncak hayvanlarını çok sever. Koca göbekli bozayısını, uzun boyunlu zürafasını, zıp zıp zıplayan kurmalı yeşil kurbağasını, cik cik öten komik minik faresini, şarkı söyleyen eşeğini çok sever. Ördeğini de hiç yanından ayırmaz. Hele yumuşacık pandasına sarılmadan asla uyumaz. Oysa mırnık kedisi her zaman yanında durmaz. Çabucak kaçar gider. Denizle pek oynamaz. Ayrıca kızdığı zaman dişlerini gösterir ve tırnaklarını da çok sivridir. Ama Deniz gene de en çok mırnığı sever. Çünkü o gerçek bir kedidir.